Hepinize selam dostlar, yeni bir videoma hoş geldiniz. Bu videoda telefon fanı açacağız, hazırsanız geçelim. Geçmeden önce bir like ve abone olursanız çok sevinirim. Biraz sağa çevirince açılıyor. Buradaki dişleri oradan giriş yerine koyuyoruz. Kapağı da aynı şekilde ama çeviriyoruz. Arkası 1 ila 2 Yavuz tutuyor, çok iyi çalışıyor. Çok pis dondu, fena bir ürün. Telefonu video çekmek için kullanıyorum, o yüzden telefona takmıyorum. Kamera arkasında taktığımda çok soğutuyor. Bu da telefonun arkasına yapıştırıyorsunuz, nokta fam oraya yapışıyor. Buradadır oyuncu parmaklık ve kablonun edilmesini engellenen bir aparat. Videomuzun sonuna geldik, like atıp abone olmayı unutmayın canlar.